Hepimizin hissettiği o tuhaf modern yorgunluğu hiç düşündünüz mü? Hani ne kadar uyursanız uyuyun bir türlü geçmeyen, sanki ruhunuza işlemiş bir bitkinlik hali. İşte bu kaynak analizinde tam da bu hissin kökenine iniyoruz. Bu cümle size de tanıdık geliyor mu? Bu sadece bedenin değil, ruhun yorgunluğu. Ve eğer bu hissi yaşıyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Hadi bu konuya bir dalalım. Ve hemen söyleyeyim, bu his sizin kişisel bir başarısızlığınız değil. Hayır, bu aslında çağımızın bir semptomu. Neden bu kadar yorgun olduğumuzu anlamak için önce bizi yoran şeyin ne olduğunu, daha doğrusu kim olduğunu anlamamız gerekiyor. Bakın, eskiden bizi çalıştıran güç dışarıdaydı. Bir fabrika patronu, bir ustabaşı, yani tepemizde duran bir efendi vardı. Bize ne yapacağımızı söyler, kurallar koyar, hatta cezalandırırdı. Şimdi durum ne? Artık o efendi dışarıda falan değil, tam olarak içimizde, kafamızın içinde. Kendi kendimizin hem patronu olduk hem de, evet, kölesi. O eski kırbacın yerini sürekli daha fazlasını yapabileceğimizi fısıldayan iç sesimiz aldı. Peki bu değişim nasıl oldu da gerçekleşti? Bunun arkasındaki teoriye baktığımızda görüyoruz ki bu öyle basit bir değişim değil. Bu bütün bir toplum modelinin dönüşümü. Şimdi düşünür Michel Foucault buna disiplin toplumu diyor. Yani eski dünya. Neydi bu? Duvarların, kuralların, yasakların olduğu bir dünyaydı. Hastaneler, hapishaneler, fabrikalar hepsi belli bir düzeni ve disiplini dayatan mekanlardı. Toplum size sürekli hayır bunu yapamazsın diyerek şekilleniyordu. Ve geldik bugüne. Byung-Chul Han'ın performans toplumu dediği şeye. Artık temel komut yapmamalısın değil, tam tersi yapabilirsin. Artık yasaklarla değil, sonsuz olasılıklarla yönetiliyoruz. Ama işte bu özgürlük kendi tuzağını da yanında getirdi. İyi de bu kadar pozitif bir şey, yani yapabilirsin demek nasıl olur da bir tuzağa dönüşür? Cevap aslında hepimizin çok iyi bildiği bir sloganda gizli. Bu sloganı sadece bir motivasyon cümlesi olarak görmeyin. Bu, performans toplumunun gizli emri aslında. Yapabilirsin demek bir noktadan sonra yapmak zorundasın anlamına gelmeye başlıyor. İşte bu, evet, yapabiliriz zihniyeti içimizde hiç durmayan bir motora dönüşüyor. Düşünsenize. Potansiyelin sınırsızsa niye durasın ki? Projeler sonsuzsa dinlenmek niye? Bahane yok. Sonuç? Bizi artık dışarıdan bir patron sömürmüyor. Hayır, biz kendi kendimizi sömürüyoruz. Ve en kötüsü ne biliyor musunuz? Bunu özgür irademizle yaptığımıza, bunun doğru bir seçim olduğuna inanarak yaptığımıza inanıyoruz. İşte bütün meselenin kilitlendiği soru bu. Eğer sınırlar yoksa, eğer sana dur diyen kimse yoksa ne zaman duracaksın? O kapatma düğmesine kim basacak? Cevap, hiç kimse. Şimdi bu teorinin günlük hayatta karşımıza nasıl çıktığına bir bakalım. Eminim birçoğunuz, "Aa, bu ben" diyeceksiniz.
Hani o iç ses var ya, işte o konuşmaya başlıyor. Tatildesinizdir ama sadece bir e-postaya bakacağım dersiniz. Çünkü dinlenmek bile bir görev gibi hissettirilir. İş asla bitmez çünkü iş yeri artık bir bina değil, zihnimizin ta kendisi. Ve bu sömürü sadece işle sınırlı kalmıyor tabii ki. En keyifli anlarımız bile bir performansa dönüşüyor. Şu güzelim gün batımını sadece izlemek yetmiyor. Ona bir filtre lazım, altına zekice bir şeyler yazmak lazım. Anı yaşamak yerine anı projelendiriyoruz. beş dakika boş vaktiniz mi oldu? Zihin hemen taramaya başlıyor. Acaba neyi optimize edebilirim? Hangi podcast'i dinlesem, hangi maili cevaplasam? Boş durmak bir lüks olmaktan çıkıp bir suçluluk duygusuna dönüştü. Sadece olmak, sadece durmak neredeyse imkansız hale geldi. Peki madem hastalık bu kadar net, sürekli performans, sürekli optimizasyon, o zaman tedavisine? İşte cevap aslında bize hep korkmamız, kaçınmamız öğretilen bir şeyde gizli. İşte ezber bozan çözüm, derin can sıkıntısı. Ama durun, bu tembellik demek değil, sakın karıştırmayın. Bu, üretme veya performans gösterme baskısından tamamen arınmış, derin, düşünceli bir dinlenme hali. Zihninin hiçbir şey yapma zorunluluğu olmadan özgürce salındığı o mutlak sükunet anı. Ve sakın bu derin can sıkıntısı anını boşluk olarak görmeyin. Tam tersi. Burası gerçek yaratıcılığın ve yepyeni fikirlerin filizlendiği yer. Düşünsenize, sürekli meşgul olan bir zihin nasıl olur da gerçekten yeni bir şey üretebilir? O beklenmedik evreka anları var ya, işte onlar tam da bu hiçbir şey yapmama anlarında doğar. Şimdi sizi gerçekten kışkırtıcı bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Ya bugüne kadar yapabileceğiniz en verimli şey aslında hiçbir şey yapmamaksa, belki de gerçek ilerleme, yavaşlamayı değil, tamamen durmayı öğrendiğimizde başlar. İşte bu yüzden size küçük bir meydan okumam var. Şimdi, tam şu anda bunu bir kenara bırakın, ekranı kapatın ve sadece olun.